Selam millet. Uzun zamandır aklımda olan bir proje vardı. Motorumu kaplama. Yamaha R25 2016 model mavi motorumu Red Bull Blue Edition bir kaplamayla güzel bir sunum yapmayı düşünüyorum sizlere. İyi izlemeler. Red Bull sponsor olmasa da yani onların enerji ruhunu motora taşımak istedim. Baştan sona tüm kaplama sürecini, eğlenceli anları bu videoda bulabilirsiniz. Motorun ilk halinden son haline inanılmaz değişimine tanık olacak. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.
Bu da öyle bir şey yani. Bravo böyle.
Motosikletin yıkandığı bölümü çekemedim.
Motorumuzun kaplaması yapılıyor.
%100 kaplama değildir, grenaj sökümü yapılmadan uygulanmaktadır.
Araba şurada.
Evet arkadaşlar.
Evet, seni tanıtalım insanlara.
Oğlum bir şey yazıyor lan ekranda. Ekranda bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Uyarı verdim.
Kayıttayız.
Bak burası ne ya?
Ne sigaradan bir şey mi oldu?
Sigarası olmuyor ya.
Yo usta sigarasız yapamıyormuş. Sigara içmeden yapamam diyor.
Sigara içmeden bir iş mi yapılır?
Ya size şimdi sigarayı nasıl anlatayım? Bir iş yapmışsınızdır. Tahmini 10-15 dakika sürmüştür. Sonra ardına yakılan keyif sigarası var ya. <laughs> Bu da öyle bir şey yani.
Biz ama her dakika keyif yaptığımız için her dakika sigara yapıyoruz böyle iş yaparken bile.
Abi.
Yok.
Sigara parasına çalışıyorsunuz o zaman ustam.
Yani.
Tütün içiyoruz.
Tütün mü içiyorsun ustam?
Hepimiz alıyor mu?
<laughs> Abi.
Vallahi.
Sen de bir şeyler söyle ya, burada oturma böyle.
Ne söyleyeyim abi?
Bak bunu çek, bunu bu yetmeyi çek bak.
Yıkama ustası.
Ama bu çırak. Çırağın çırağı bu. Ne yıkama yapmasını bilir.
Her işler çırağı.
He her şey çırak. Getir götürücü.
Yıkama yapmayı bilmiyorum. Bilmiş gibi yapıyorum. Pastacılığı bilmiyorum. Bilmiş gibi yapıyorum.
Onu az çok bilirim.
Evet.
Hakkını yemem ya. Ben az çok abi.
Evet. Usta Promax'ımızı çok seviyoruz. Değer veriyoruz Usta Promax'ımıza. Başka diyeceğim şey yok.
Usta iyi bakıyor mu size ya?
Usta iyi bakıyor mu? Ya bazen tek ekmekli yemek söylüyor.
Her gün alıyorsun.
O bakmıyor. Ama bazen de bakıyor.
Ekmeği, ustam ekmeği azaltma ya ustam. Ekmeği azaltmayalım.
Ya çalışsalar 5 ekmekte gene söylerim.
Adamı gözle bir deri bir kemik.
Ustalar alamazsınlar. Bak bir derim kemik diyor. Bir de bunlara bak hayvan gibi.
Kaç boy? Boyu kaç?
2.
2 mi? Maşallah.
Boyun bir falan.
<laughs>
10 santim herhalde.
Her boydan adam var burada ya.
Sen çok yalnız kaldın abi.
Niye?
Bilmiyorum.
Oğlum ben hiç gelmiyorum şöyle
Yıkama
bir şeyler yiyor.
Adam cezaevine
Suratıma boyun var. Sonuçta
11, 10,
Oo, çok kritik.
7, 8, 12. 12 nereye geliyor? Buraya geliyor. 12 böyle bir şey. Ver o şimşek bekliğini ver.
Kitapçık okuma önemli değil mi?
Abi. Berat nerede?
Hayır.
Has elemanım Berat.
Yeter lan yeter! Yeter! Berat konuşmuyor ya.
Ne diyeyim ki?
Söyle bir şeyler.
Ne diyeyim?
Az önce fısır falan arıyordu sen de.
Şu çakal. Motoruna bir tur verebilirsin. Onu söyleyeyim.
Yok ya. Allah Allah.
Şimdi bu küfürler biraz sansürlemek lazım ya.
Ne abi?
Ama sansürlemeyeceğim. Bütün kızlar toplandı.
Erkek neşesi bol bilmem kaç. Erkek işi. Evet Zeko, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nerelisin?
Urfalıyım abi.
Yalanı sikeyim mi?
Yok abi.
Nerelisin?
Urfalıyım abi.
Bir daha söylüyorum.
Urfa Arabıyım abi.
Yalan.
Güçlü. Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nereden gitmişim? Usta bura biraz şey oldu ya. Açık oldu.
Nere açık oldu?
Usta üstü açık oldu.
Ha, üstü açık, yana açık, bura açık. Bunu yapan Sikko tam yapamamış. Tam kesimi yapamamış, sıfıra sıfır yapamamış. Buraya sıfırlasam buraya açık oluyor. Buraya açık yapsam buraya sıfırlayamıyor.
Üstü yanlar kalsın.
Biz buraları sprey
Diyorduk ya öyle. <laughs> Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Böyle boyayacağız.
Niye bunları ısıtmadın? Isıtmamızı.
Adı kesildi.
Ustanın içine karıştı.
Buraya gelelim müziği koy, tamam mı?
Önüne ısıtsan uzar bunlar.
Belki de uzar. Sıcakta
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor siktirine bak.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
siniyor.
Isıt o zaman.
Hadi cevap ver hadi. Ama ısıtmama geri biraz olsun.
Önüne ısıtan uzar.
İşi öğretmeyi.
Abi normal şartlarda bu motorun burası zaten mavi. Bu kivrem karbonla kapladığı için.
Mavi değil orası siyah.
Şey siyah, özür dilerim.
He.
Karbonla kapladığı için.
He.
Biz buraya sadece şekil verdik.
Siyah da oraya çekemez.
Şıklığın şekle dönüştüğü adres. Aslan ol.
Aslan Otogaraj.
<laughs>
Evet. Nerede okuma şeyi?
Bitti abi orası.
13, 11, 10, 9, 12, 7.
Şu abi.
12'yi bul bana şuraya.
Hemen abi.
Abi okulda bu kadar ders çalıştın mı?
Buyurun.
12 o mu?
Bu abi.
Nereden biliyorsun?
O abi.
Değil.
Nasıl değil abi?
O değil.
Red Bull.
Ha, o değil.
Ne harfi abi?
Ha, o değil ama.
Nasıl değil abi?
Bir işte. Bul.
Arayın bulun 12.
Bu lan? Bu abi. Aynı parça ama öbür yani nasıl farklı. Ters abi.
Değil.
Günayın kaçıydı lan?
Bu değil.
16 mı?
Bugün 6'sı lan.
16 mı? Gece 3:53'te yok.
Ceza neymiş?
Bizim arkadaşın babası polis, yolda bir çocuğu yakalamış. <laughs> Şeyde gözüküyor bak hele. Kamerada, arabanın kamerası ha, polis arabasının kamerası.
Yere atmış değil mi?
He, gece 3:57.
Burada etrafı çekiyorum.
Aksesuar bölümü.
Kendimi çekmezsem olmaz.
Ne oluyor lan? İlla götüme geleceksin ya.
Ustaya ufak şakalar yapalım.
Ufak yakalayacağım. Bu hepsi abi.
Cam bezi gitsene.
Güzel oluyor mu?
Ustam sağ ol.
Diğer ayrı mekanısını getir.
Ne abi?
Ayrı mekanısını getir.
Basıyor abi.
Ona zaten sabahtan beri basıyoruz.
Sana da ama motorunu uçak abi.
Hadi lan. Aa!
Aa, olmaz.
Dur abi.
Yağlamıyor mu?
Ali mekanısını ver ya. Kes oradan.
Yandı abi yandı.
Yandı mı?
Yandı vallahi daha yandı.
Bak ben cezaevinde ne yapalım biliyor musun ama? Öyle bir yere.
Tamam tamam.
Mükemmel oynadım tamam buraya geldik gel.
Ya.
Evet beyler.
Çıkıyorum ben abi ya.
Böyle iş mi olur ya? Çalışmaya mı geliyor, dövmeye mi geliyor abi?
Siktir git.
Bir yılını da doldurmadan tazminat da alamam.
Pardon abi.
Tazminat da yok.
Abi şimdi biz buraya çalışmaya mı geliyoruz, dövmeye mi geliyoruz?
Sen benim stres top.
Abi sen cezaevinde dayak yemiş bir adamsın. Bana niye vuruyorsun abi?
Dayak yemiş mi?
Ya dayak yemişsin bana geliyorsun.
Dayak yemiş mi demiş?
Yok dayak yememiş.
Ne istersin çırağım? Çırağım fönü ver. Tut şunu. Aferin çırağım. Abi.
Sen de kendin.
Ben ne olursa o işleri yaparım. Bitmeyen işleri bitiriyorum.
Son uçuşu o yapıyor. Çırağım fön ver. Ya şunu ver ya.
Ustam güzel oldu yalnız.
Çok. Bu camiada varız. Biraz sanki fazla geldi.
Fazla mı geldi?
Yani fazla ayarlamış olabilir. Kardeşim ben damacı değilim. Ben yakamacıyım. Ama Kemal SOYLU Çivrem'in isteği üzerine onu kırmak istemedim.
Böyle bir şeye kalkmış.
Fön ver. Fön ver.
Böyle.
Hasım sahibi insanlarız.
Buyur abi.
Her an her yerden bir şey gelebilir.
Abi ses geliyor ustam ama ya.
Geliyorum adam.
Ustam bir ses geliyor ama ya.
Alacaklı. Karşı da ötüyor amına koyayım. Ah. Lan biraz.
Aha. Çıraklar saldırıyor.
Lan bir de şimdi IQ testi çıkmış. Sen kaldın amına koydum sana.
Bu IQ testine ne diyorsun ustam?
Hiç ehliyet alamayacak bu.
Ben daha önce ehliyetimi bir ara polis amcalara verdim.
Onlarda mı?
Evet.
Ya, polisin ehliyeti yokmuş.
Zorla attılar ama değil mi?
Bununkini rica etti.
7 sene, 8 sene önce. 7-8 sene önce ben ehliyetimi verdim. Ondan sonra geri istedim, vermediler. Aradan 5 sene geçti. 5 sene boyunca her şeyi yaptım. Sonra karar verdim bir daha alacağım bunu. Sonra gittim bir daha aldım. Ondan sonra altta kaplaması var.
Sonra niye böyle çelik kaldı?
Ondan sonra bir sene işte 5 sene sonra aldım. Sonra bir daha verdim. Şu an almayı düşünmüyorum.
Ustam yaş kaç?
Yaş 26. 26 yıllık hayatımda 7 senedir ehliyetsizim ama.
Sen kaç yaşındasın?
26.
Tam sikilecek o.
Bu peşin alan, bu veresiye alan.
Biz maaşlı çalışalım. Gideriz vincimizi kullanırız. Evimize gelir yatar.
Nerede? Fiş nerede? Kalem ver o zaman. Hoş.
Fiş çıkar ustam. Ustam fatura kesiyor muyuz?
Tabii. Her türlü. 2, 3, 4.
Şey olarak mı? Züccacı olarak mı keseceğiz?
Buyur ustam.
İç giyim.
Niye Red Bull abi?
Sana ne ama?
Aslan otogaraj olsun.
Red Bull kanıtlanmış.
Bu tamam, bu tamam, bu tamam, şu tamam. 10, 11, 13, 4, 3, 1,
Ne kaldı ki geriye?
Seni böyle.
1, 5, 6 kaldı.
Yarram okumayı da bilmiyor ki. 3'ü 7 diye okuyor.
Motor geriye gidiyor ha.
Ben fren ufak çekmiyorum.
Dur lan şimdi imzamı şey yapayım.
İnsan aldı.
Abi ehliyet sorularında böyle okuyacak mısın?
Hiç olmadı.
Ney?
Ehliyet soruları.
Cevap vermek istemediği sorular ne diye cevap veriyor genelde.
Evet buldum. Biri buldum. Tamam. <laughs> Oo ayağım uçmuş.
Abi bu işte abi.
Şuna şuna. Yarrak o.
Motosiklet R25 yazdır abi.
Tamam nerede?
Şu abi.
Aslan otur daha mevzu başladı.
O değil. Bunun diğeri.
Hangisi abi?
Tamam ben.
Heh. Sabahtan beri o diyorum abi.
R28.
Bu değil lan.
Bu lan bu. Bu değil. Ben yine bir proje var.
Oraya gelmiyor bak şu geliyor. Hayır. Senin yanında var ya. Bekle. O yanındakiler geliyor.
Evet.